Eylül ne yapıyorsun?
Sallanıyorum.
Öyle mi?
Aslında babam sallıyor beni.
Kendini sallanamıyor musun? Biraz daha hızlandırayım mı böyle?
Hayır hayır.
<laughs> İyi mi?
Korkuyorum artık salınacak.
Eylül biz neredeyiz?
Gölet.
Gölet, Bahçeşehir Gölet, doğru mu?
Evet.
Tamam. Eylül hızlandırayım biraz.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar burası 4 kişilik. Birisi buraya, birisi buraya, birisi buraya.
4 kişi binebilir yani.
Evet. Arkadaşlar burada çok güzel çiçekler var. Çok güzeller.
Tamam, birazdan nereye geçeceğiz? Gölete bakacağız değil mi?
Evet. Biraz.
Balık varsa onları besleyeceğiz.
Evet. Tabii varsa arkadaşlar.
İnşallah vardır.
Balık kraker getirdik.
<laughs> Onları mı yiyeceğiz?
Evet, belki onlarla besleriz. Ben birazcık skuterımı süreceğim.
Tamam, scooter sürem. Bekle, durdurayım. Bekle.
Evet arkadaşlar süreceğim ama.
Hadi bakalım Eylül, gidelim.
Şuraya koyacağım arkadaşlar. Burada daha sürüyor. Ay arkadaşlar köpek geldi. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar. Konuşlar. <laughs>
Bakalım.
Gelin arkadaşlar biraz daha izleyelim. Şöyle gidelim.
Eylül git, ben böyle göstereyim sana. Şey yap. Kaplumbağa var Eylül, bak orada. Çok tatlıymış, böyle yakın alalım. O bir sürü kaplumbağa varmış burada. Bayağı var arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ona bence yemek atalım. Yemek var mı bir şey? Daha mı ileride? Tamam, oraya geçelim öyleyse.
Hadi.
Abi bir tane daha geldi. Bak mama istiyor bizden herhalde. Arkadaşlar burası kaplumbağa kaynıyor.
Bakar mısınız? Arkadaşlar geliyorlar.
Gemi değil tekne Eylül.
Arkadaşlar
Bunlar çok fazla ekmekle ilgilenmiyor galiba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlılar.
Eylül bence buraya atma. Bunlar yemiyor. Bunlar maalesef yemedi.
Ne? Ne? Hayır.
Bakalım bir.
Bakar mısınız?
Eylül, ördekleri gördük mü?
Çok güzeller. Arkadaşlar.
Bence ördeklere bir şey atabiliriz Eylül.
Tamam. Acaba nerede? Arkadaşlar.
Ördeklere ne vereceksin? Ekmek mi vereceksin yoksa? Tamam. Arkadaşlar manzara süper.
İmkanınız olursa muhakkak gelin arkadaşlar. Buralar hakikaten çok güzel, çok başarılı. Ha? Köprüden atabiliriz. Tamam, köprüye geçelim. Bir parça parça at. Hepsini bir anda atayım deme.
Bu yeter mi?
Yeter. Ama o tarafa geçtiler bence. Şu tarafa geçsek daha iyi besleyemez bizi. Bak şurada yavru mu? Yavru var siyah. At ona.
Ben attıktan sonra geliyorlar.
Arkadaşlar gidiyor.
Arkadaşlar evet, attığımız ekmeği yemeye başladılar. Diğer tarafa da geçelim. Daha çok ördek var orada. Bakalım. Ay onlar da şu tarafta. Şuraya geçelim Semra. Gel. Bak şuradalar.
Burası çok kirli ama.
Şuradan geçebiliriz ya. Kenardan verebiliriz.
Ama şuraya geliyorlar.
Hadi bakalım. Ama burada bir tane var. Başka yok ki.
Balıklar da çıkacak. Bekle bekle.
Arkadaşlar çok tatlı.
Nasıl yani?
Korktum bir anda. Arkadaşlar bakın balık. Balık.
Balık nerede göremedik.
Bakın şu turuncu olan.
O turuncu balık değil Eylül.
Yanlış görmüş.
<laughs> Yanlış gördüm.
Yapamadım, atamadım sana.
Bence bu ördek için yeterli. Başka yerlerde de bir ekmek atalım. Eylül şu tarafa geçelim tatlım.
Tamam.
Şöyle gel.
Buraya mı tamam? Ben nasıl tutayım orada? Tamam.
Biraz bekleyin, geliyorlar, geliyorlar.
Arkadaşlar ördekler burada. Şuraya atsanıza ya. Şuraya. Bak şuradalar. 2 tane 3 tane burada. Eylül gel buraya gel. Bak 2 tane 3 tane burada.
Yaklaşma oraya. Eylül. Eylül bu tarafa gelir misin? Gel sen. Şurada dur. Arkada dur. Çok yaklaşma. Neyse.
Attım. Buraya geleyim arkadaşlar. Şu arkadaşımızla bırakın arkadaşımıza. Arkadaşlar.
Şu an hepsi geliyor bak. Yemeye başladılar.
Arkadaşlar ağızları kocaman.
Eylül.
Al bakalım ekmek, atmaya devam et. Eylül başka yerde de kaplumbağalar yemi. Ha, bu da geldi buraya. Çok tatlı. Baksana şu da geldi. Ona da atar mısın biraz? Kendin düşme, dikkat et.
Eylül çok yaklaşıyorsun.
Arkadaşlar. O Trabzonları.
Eylül balıklar nerede?
Şimdi kokusunu aldı mı geliyorlar. Bekle.
Aa, bir tane kaz geldi buraya.
Bakayım.
Eylül, Eylül.
Koskoca dev kadar. <laughs>
Oo.
Çok yaklaşıyor.
At at biraz daha atın. Bakın iyice gelmeye başladılar.
Üstümüze saldırırsa görürsünüz.
Ay.
Arkadaşlar süper bir görüntü.
Aa.
Beyazları manyak çünkü sonra. Deliriyorlar.
Ciddi misin anne, kaçalım o zaman. Anne.
Bence burada yeterli. Diğer tarafa da geçelim. Başka hayvanları da besleyelim, olur mu?
Evet.
Tamam, şöyle devam edelim ileri doğru ya da bu taraftan geçelim bilmiyorum ama.
Okey, ne oluyor?
Semra bu taraftan bu taraftan hangi?
Sağdan aslında şurada köprünün üstünde olabilir.
Tamam, köprüden geçelim Eylül'üm hadi.
Köprü? Ha,
Şöyle buradan buradan devam et. Sağa döneceksin oradan. Devam et. Eylül kayalar üzerine bakar mısın? Kaplumbağalar duruyor. Bak.
gördüm.
Bence onları atma. Onlar yemiyor.
Evet. Arkadaşlar bakın balıklara.
Arkadaşlar küçük küçük balıklar var burada.
Evet.
Yavru bunlar.
Biz dedik arkadaşlar birazcık kalsın çıkarlar.
Hayırdır? Ben çıksam biraz.
Arkadaşlar balıklar arkadaşlar çıldırdılar.
Eylül devam edelim.
Ay!
Hadi şu arka köşeye gidelim.
Şuraya gidelim gel.
Arkadaşlar hepsi toplanmış.
Bence artık onlara ekmek atma yemiyorlar çünkü.
Arkadaşlar yiyor.
Ama balık yavruları yiyor galiba.
Ama yiyor şuradaki.
Tamam, şu an yemeye başladılar biraz. Hadi devam edelim.
Eylül bir saniye.
Arkadaşlar resim çekinelim.
Eylül bir saniye.
Tamam, devam edelim.
Sağdan devam edelim tatlım.
Hop.
Sağdan.
Arkadaşlar karıncaları da verelim mi?
Yok, yere atmayalım.
Son. Köşeleri bırakabilirsin ama.
Köşeler taşların üzerine bırakabilirsin.
Çıldırdım. <laughs>
Bak.
Daha küçük parçalar halinde ver.
Tamam.
Biraz daha küçük.
Kaplumbağalar, pardon, karıncaları da unutmamak gerekiyor, doğru mu?
Hı.
Hadi gidelim, yeterli. Devam et bakalım neler göreceğiz artık.
Arkadaşlar bakın burada da kazlar, ördekler var.
Arkadaşlar bulunduğumuz bölge BAHÇEŞEHİR Gölet. Yapay bir göl. Tavsiye ederiz. Güzel bir ortam yapmışlar.
Hemen. Hadi bakalım.
Tamam bekle.
Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koştum ben de koştum. <laughs> Eylül beni geçti yine. Yine yendi beni. Tamam. Şimdi Eylül biz daha halen daha parkı bulamadık. Bu park nerede burada?
Ben biliyorum. Bir kedi gördüm sanki.
Hadi bakalım anne. Bir kedi gördük burada sanki. Bakalım.
Bir değil, bir sürü kedi var.
Anne.
Evet, bir sürü arkadaşlar yavru kedi var. Çok tatlılar.
Fotoğraf çeker misin? Tabii ki.
Minik fareler bak.
Şuna yaramazlara bak.
Aa, burada yaramazlık yapan kediler de var. Vallahi birbirlerini yiyorlar.
Keşke girebilse.
Endi'ye gösteririz.
Çok tatlılar.
Arkadaşlar birbirlerini yiyorlar.
Merhaba.
Gözleri çok güzel ama.
Evet.
Heh, burada otobanlarda sürebiliyorum. Şimdi arkadaşlar oraya gidelim.
Eylül ne gördük şimdi?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Tamam bakalım. Çok güzel yapmışlar değil mi?
Bizim bir fotoğrafımızı alsın anne.
Şimdi anne alacaktır. Ben de senin foto videolarını çekeyim böyle.
Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Belki prenses hastadır, bilemeyiz. Eylül arka tarafta da park var. Oraya geçeriz birazdan. Tamam.
Aa evet, orada var.
Hadi bakalım. Çok güzelmiş.
Hadi geçelim oraya.
Eylül bu uykucu mu? Gözü kapalı burada. Bakalım şuna.
Bakayım. Evet, uykucu galiba.
Uykucu.
Eylül.
Başka?
Fotoğraf çekinelim. Bakalım Bilge nerede Bilge? Neyse gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Baba verir misin?
Tabii ki tatlım.
Ay.
Hadi bakalım.
Eylül yukarı kadar çıkabilecek misin? Çıkınca oradan girmen lazım ama biliyorsun değil mi? İçeri girmen lazım. Hadi bakalım, hadi daha çabuk hadi.
Arkadaşlar bir anda düşüyormuş.
Hadi hadi yaparsın hadi.
Çıkabilirsin, hadi dikkat et.
<laughs> Korkuyorsun. Hadi bakayım hadi. Yoksa Eylül çıkamıyor mu? Hı? Evet.
Dizini
Eylül içeri... <laughs> Tamam, başardı. Oh.
Tekrar tırmanacağım arkadaşlar. Durun.
Tamam, şey yapalım.
Geliyorum.
Tamam gel bakalım hadi. Eylül biraz daha çabuk olman gerekiyor. Böyle olmaz yani. Süpersin. Eylül. Hadi bakalım.
Aha, hadi bakalım.
Sen burada.
Ya hayır baba. Baba.
Ne oldu, korktun mu?
Baba.
Efendim tatlım. <laughs>
Ya yapma.
Tamam bir şey yapmıyorum tatlım.
Ay, ay. Yeter yeter. Şimdi artık.
Tamam.
Gidelim Özlem.
Eylül sallanabilecek misin burada? Bir deneyelim bakalım.
Yok. Neyse diğersini de sallanayım.
Tamam diğerini sallan.
Hadi çok iyi. Baba, ben sallanamıyorum.
Son zamanlarda kavga etmedim seni hep. Hadi şurada kapatalım bence.
Eylül, bugünkü gezimizin sonuna geldik. Bir şeyler söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar, bu gezimizi beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.